Şimdi la ilahe illallah'ın anlamını bilecekler diyor. Bakın neden biz cevap veremedik aslında biliyor musunuz kardeşler? Sebebi şu. Bugüne kadar bunu anlatan hiçbir zaman doğru düzgün içini açmadı ki. Neyi ne kadar bilecek? Yani bilme ne? Doğru mu? Mesela şu anda yeryüzündeki en aşırı tasavvufçuya söylesen Allah'tan başkasına ibadet edilir mi? Ne der? Yok. Demek ki edilmeyeceğini biliyor. Neyi bil- ya o zaman ne kadar bilecek? Sınırı ne? Neyi bilmezse ilmi bilmiyor kabul edilir. La ilahe illallah'ın şartını yerine getirmiyor kabul edilir. Ne kadar bir ilim? Doğru mu? İlk soracağımız şu. Yani neyi bilecek? Ne kadar bilecek? Mesela kaç bin tane ibadet var? Doğru mu? Şimdi biz İslam'a birini sokacağız. İlim şartı ya. Bütün ibadetleri saymamız mı gerekiyor? Kaç tane ibadet sayabiliriz biz Kur'an sünnetten çıkarsak? Binlerce. Doğru mu? Bak ona binlerce liste yapacağız. Ne kadar ibadet varsa bulacağız, araştıracağız, bulacağız. Çünkü say desek biz de sayamayız şu an değil mi? Hiç sayıyla tespit etmedik. Say desek çıkar herhalde bir üç beş bin tane. Bir de kalp amelleri oradan da otuz kırk tane çıkar falan. Değil mi? Hepsini sayacağız. Bak bunu böyle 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 bunların hiçbirini Allah'a sarf etmeyeceksin. Günler uğraşacağız adama, ezberleteceğiz. Bir de arada unuttuğumuz bir tane varsa oradan şirke girdiyse var ya yandı adam ha. Bizim de unutmamamız lazım. Bir de ihtilaflı olan ibadetler var. İbadet mi değil mi falan birine göre ehl-i sünnet içerisinde. Bak tekfircilerin mantığıyla söylüyorum. Ne kadarını bilecek? Anladık? Bu büyük bir problem. Yoksa adam şunu mu bilecek? Yani la ilahe illallah Allah'tan başkasına ibadet edilmez. Ben bunu kabul ediyorum ama ibadetlerin cüzü ne? Onun hepsini bilemeyebilirim. Doğru mu? Şimdi bakın diyeceğiz ki kendisine şu sorulur. Kişiden la ilahe illallah'ın sahih olabilmesi için tağut, küfür, şirk olan her şeyi bilmesi gerekir mi? Bütün şirk, küfür meselelerini tek tek, ibadet cüzlerini tek tek bilmesi gerekir mi? İlk soru. Evet derse şirk ve küfrün cüzleri biter mi? Hepsini öğrenip sayacak mı bir insan İslam'a? Yani turist geliyor diyor ki ya ezanı duydum çok hoşuma gidiyor. İslam'a sok dur ben eve gideyim araştırayım binlerce ibadet hiçbirini say. Anamız ağladı işte. Ne yapacağız yani böyle şey mi olur? <laughs> Adamı sokana kadar. Birazdan bir kıssamı anlatacağım. Bir tekfirci beni sokamadı İslam'a. Ne yaptım ettim sokamadı. Vallahi sokamıyorum dedi en sonunda. <laughs> Geleceğiz ona. <laughs> Şimdi hepsini öğrenip sayacak mı diyoruz. Evet derse adamı İslam'a sokamadık. Hayır derse kendine ters. Neden? Ulan ilim şartı yok adamda. Nasıl İslam'a soktun adamı? Bak adama saydın saydın diyelim ki kurban kesme ibadetini unuttun. Hemen gitti kabirde kesti. İslam'a sokmuş olduğun bir adamı la ilahe illallah'ı bilmeyen. Sen o zaman kafiri İslam'a soktun, sen de müşrik oldun. Bunlar büyük bir problem. Diyorlar ki bunlar la ilahe illallah'ı bilmiyorlar diyorlar ya kardeşler. Bakın Allah için. Bu aslında derse hiç gerek yok. Tek cümle bitirir de bu şüpheyi. Ama ben hani farklı vecihleriyle anlatayım ki fıkıh edin. Şimdi la ilahe illallah'ı adam gibi yeryüzünde kim anlatıyor? Ehl-i sünnete tabi olan selef akidesine sahip. Eşariler nasıl anlatıyor? La halika illallah. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Tekfircilere göre yeryüzündeki bütün eşariler kafir olması lazım. Bitti mi bu şüphe?
Tekfircilerin bütün edemiyorlar zaten, o ayrı. Bütün ümmeti alimleri karşılarında bulacaklar. La halika illallah diye anlatan bütün alimleri karşılarında bulacaklar. Şimdi yeryüzündeki tüm eşariler la ilahe illallah nasıl anlatıyor? La halika illallah. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. O zaman bu adamlar gitti. Sadece bunu söyledi mi bitti bu şüphe. Yeni şüpheye geçiyoruz diyebiliriz. Ama demeyeceğiz tabi. Şimdi bakın. Açıyorum. Eşariler la halika illallah derler. Hepsine sor. Bütün bu eşarilere sorun kardeşler. Allah'tan başkasına ibadet edilir mi diye sorsan ne derler? Hayır derler. Allah'tan başka yaratıcı yoktur diye tefsir eden la ilahe illallah'ı böyle birisine sen bu sözünle, yani Allah'tan başka yaratıcı yoktur tefsirinle Allah'tan başkasına ibadet edilebilir mi diyorsun desen ne der? Hayırdır. Bakın biz la ilahe illallah'ı anlatırken farkımız ne biliyor musun onlarla? Aslında bir cihetten lafzi bir ihtilaf. Bir cihetten. Biz la ilahe illallah Allah'tan başka ibadeti hak eden yoktur, hak mabut yoktur dediğimizde la ilahe illallah'ın direkt anlamı budur diye tefsir ediyoruz. Sonra da ona tabi olarak da Rab kimse ona ibadet edilir diyoruz. Doğru mu? Onlar ne? Onlar da diyor ki hayır, la halika illallah, Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Ama buna da tabi nedir? Yaratıcı, Allah'tan başka yaratıcı yoksa ibadet sadece ona yapılır diyorlar. Fark bu. Adi İbni Hatim'i biliyoruz değil mi? Bu Resulullah'a geldiğinde kim hatırlıyor kıssayı? Hani haçla geliyor ya bir ara. Şimdi hani onlar alimlerini, hahamlarını ilah edindiler dediğinde, ibadet değil mi? Allah'tan başka Rabler edindiler dediğinde kabul etmedi değil mi? Resulullah ona ibadet ettiğini söyledi. O da ne dedi? Biz ibadet mi ediyoruz? Etmiyoruz ki. Haramı helal, helali haram yaptıklarında yapmıyor musunuz? Şimdi Adi İbni Hatim demek ki ibadetin cüzlerinden bak birini bilmiyormuş. Demek ki o zaman ibadetin cüzlerinden birini bir, bilmeyen la ilahe illallah bilmiyor diye adlandırılamıyor. O yüzden sen kabrin başında kurban kesen bir insana desen ki sen Allah'tan başkasına ibadet ediyorsun. Adam seni sopayla kovalar. Ne diyorsun ya, Allah'tan başkasına ibadet edilir mi der. Ama ibadetin cüzlerinin hepsini bilmediği için hataya düşüyor. Biz bile bazen yıllar sonra öğreniyoruz bir sünnet diye bir, şöyle bir sünnet namazı varmış mesela, değil mi? Yani o yüzden Necdi ulemaların hatası kendini burada gösteriyor. Bakın sayfalarca, ciltlerce şunu ispatlamaya çalışıyorlar. La ilahe illallah'ın Allah'tan başka hak mabut yoktur demektir. Onu ispatlamaya çalışıyorlar. İşte peygamberin e, amcasına tebliğini, oradaki ey amca la ilahe illallah onu vurguluyorlar. Ya insanların böyle bir derdi yok ki. Hiçbir problemi yok. Yeryüzündeki Müslümanım diyen hiçbir problemi yok bunda. Ama problemi nerede? İbadetin cüzlerine ne giriyor? Onu bilmedikleri için orada şirke düşüyorlar. Mesela bir istigasenin ibadetin cüzüne girmediğini bildiğinden dolayı düşüyor. O zaman anlatılması gereken la ilahe illallah, Allah'tan başka hak mabud yoktur. Onun vurgusu değil. Bizim yapmamız gereken ibadetin ne olduğu, bunları anlatmamız lazım insanlara.
Yani biz öyle bir anlatıyoruz, öyle bir anlatıyoruz. La ilahe illallah şu demek, şu demek, şu demek. La halika illallah olsaydı o zaman Mekkeli müşrikler de mi Müslümandı falan. Buna gerek yok. Zaten bu toplumun öyle bir problemi yok. Hangi topluma sor gel de ki Allah'tan başkasına ibadet edilir mi, olur mu der. Ama buna rağmen neden ibadette şirke düşebiliyorlar? Neler ibadetin kapsamı altında? Onu bilmiyorlar. Bilmiyor ki kurban kesmek kabirdekine ibadet. Ki şu anda müteahhir mantığıyla da ben söylemiyorum. Yani mutlak olarak kurban kesmek kabrin yanında ibadet. Hayır, onun zatına ibadet niyetiyle yaparsın. Ama işte teberrük niyetiyle o biliyorsunuz bidat oluyor vesaire. Onlara girmiyoruz. Onlar detaylı. Velhasıl yani Necdi ulemanın hatası burada kendini gösteriyor. Allah'tan başka e, ibadete hak eden yoktur olduğunu ispatlamaya çalışıyorlar. Öyle duruyorlar ki üzerinde belli bir süre sonra biz sanki bu kimseler Allah'tan başkasına ibadet ediyorlar diyor zannetmeye başlıyoruz. Bilinçaltımıza yerleşmeye başlıyor. Öyle bir olgu yok. Bu halka zulümdür yani. Mesela Rafizleri ne yapacağız? Şeyhülislam diyor ki nice insanlar vardır ki Rafizlerin elleriyle İslam'a giriyorlar. Bunlar kafirlerden işte hayırlıdır. Rafizlerin eliyle İslam'a giriyorlar. Şimdi düşün. Rafizi ona şeyi mi anlatıyor? İstigase yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Rafizin eliyle bir insan nasıl girer? Bak imamlar masum şöyle böyle imanın şartları var, doğru mu? Al diyecek, sokuyorlar içerisine. Bak bunların İslam'ını bile İbn-i Teymiye ne yapıyor? Kabul ediyorlar. Neden? Çünkü sen her bir rafizeye sorsan imamlara ibadet edilir mi? Yok der. Secde eden rafizi kabrinin başında niye ibadet ediyorsun dediğinde ya bu ibadet değil ki diyor. Doğru mu? O zaman yani onda problem yok. Cüzlerinde hata var. O yüzden Şeyhülislam diyor ki gelecek bu nakillerin hepsini birebir nakledeceğim. Şeyhülislam İbn-i Teymiye diyor ki Rafizlerin eliyle nice insanlar vardır. Tatarların oradan geliyorlar, ellerin, elleriyle İslam'a giriyorlar. Şimdi ona sayacak ilim, şu bu, Rafiz'in ne alakası var bununla? Nasıl girecek bu adam? Demek ki mücmel bir la ilahe illallah anlatıyorlar. İmamlar böyle böyle. Allah'a ibadet edilir. Sadece Allah'a ibadet edilir. Resul'de Muhammed vardır. Muhammed İbni Abdullah. Ona iman edeceksin. Bizim imamlar bu, al sana girdin. Ama bugünkü tekfirciye o tağutu küfür edeceğim. Bir de içinde hangi tağut? Bir tane devlet başkanı unuttum, ayvayı yedim. Yani bunu <laughs> İlmi desen ki hocam o zaman bir doldur. İlim ne biliyorsun? Bu adam bilecek ki bir tane Allah var. Ona sadece ibadet edilir. Onun da bir tane peygamberi var. Muhammed İbni Abdülvahhab. İslam'la gelmiştir. Ona itaat edilir. Bu kadar. Bunu bilsin. İstersen şirk koşarak girsin, İslam'a girer. Cüzlerinin hepsini sayamazsın. Az önceki problemle karşılaşırsın. Bütün ibadetleri, bütün şirkleri ezberletmen lazım. Aksi takdirde yok. Bütün şirklerden arındırarak gireceksin dersen ne şirklerin cüzleri biter. Biz hala Kitab-ı Tevhid'de şirklerin çeşitlerini anlatmaktan perişan olduk anlata anlata. Say say bitmiyor. Hepsini tespit mi edeceğiz adamda? E o zaman her İslam'a gir diyene allame ol diyeceğiz önce. Olmaz.